Herkese merhaba dostlarım, bugün yapıyorum. Bir video videosundan selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz gibi bugün çok efsane bir serimiz olan Absürt Deney'le karşınızdayım beyler. Nasıl umarım keyiflenenleri bugün çok sevilen bir seriyle, çok istenen bir seriyle karşınızdayım. Ee, ilk defa göreceğe çıkacak arabalar var burada. Bugüne kadar hiç çekmediğim arabalar var. Bugün onları da öyle araya serpiştirdim. Bakalım ne olacak. Dostlarım bu seriyi bilmeyenler için ufaktan özet geçmek gerekirse buradaki gördüğünüz tam on iki tane arabayı şu gördüğünüz yolda hıp hızlı bir şekilde gitmeye çalışacaklar. Gidebildikleri en uzağa gitmeye çalışacaklar. Fakat bu yol bildiğiniz yollardan değil. Böyle tuzaklar falan var. Özellikle şuradaki tuzaklar, bak gideyim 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 bak şurası artık ipi koptu ya, çünkü bu taşlar bayağı can alıyor. Bayağı alıyor böyle, hani öyle böyle değil. Vurdum oturuyor. Buradan sonra geçen arabalar zaten gidebildiği kadar gidecekler. Ben e, gaza basmayacağım. Sadece sağ sol yaparak yolda tutmaya çalışacağım. Fakat ilk roundu, ilk yeri şöyle ufaktan yani yavaş yavaş götürebilirim. Yani onu da söyleyeyim çünkü orası şey ya. Hani daha başlamadan önce kuru fasulye hesabı, anladın mı? Ondan hadi çaktırmayalım. İlk olarak Porsche Payan'la mı Kayan'la mı artık öyle bir şey işte, bununla gidiyoruz. Böyle sağ sol yapacağım ufaktan. Burada hani şey kaçırmak yapabilirim, onu söyleyeyim. Bir dakika biraz daha ses açayım da size şöyle ses gelsin aga. Dünkü videoda güzel ses gelmemiş linçleyenler var. Çok güzel, çok fazla ses gelmiş diyenler de var. Anlamadım. Dünkü video biraz garip. Şurada şöyle sağ sol yaparak kaçmaya çalışacağım. Ama burada şöyle bir sıkıntı var. Bu araba yol tuşu iğrençmiş. <laughs> Hadi bakayım. Geçmiş olsun. Bu araba bizi öldürür. Ortadan gitmem lazım. Şuraya geri tutturdum ha. İyi buraya tutturdum. Buraya tutturduysak sıkıntı yok ama sağ ön tekerde ufaktan bir sıkıntı var anladığım kadarıyla. Sağa doğru çekip çekip duruyor. Allah sağa doğru çekiyor dedim. Arabanın üç tekeri patladı. Buradan uçtu zıpladı gitti. Daha ilk dakika abi, ilk dakika ya. Yapma be. Hadi dört teker üstüne konarsın. Bak tekerleklerin üstüne kon. Ön tekerlekler kopması sağ sol yaparak gidebilir diyecektim de ön tekerlekler kopması gerçekten kötü oldu abi. Yapma be. Vay arkadaş, arabanın ağzını burnunu kırdık la. Maşallah dedik, iyi gidiyor dedik diye tabi böyle olmazsa zaten hani şaşarım ya. Tek teker gidebilir mi? Gidemez çünkü yere sürtüyor. Geçmiş olsun. Ha bu arada dostlar şöyle hemen hatırlatmadan geçmeyeyim de sonra linçlenmeyelim. Bu kanalda yapılan bütün videolar tamamen mizah amaçlı hayal ürünüdür. Bunun gerçekle bir bağlantısı olmadığını bildirmek isterim. Bu kanalda eğer ben bir arabayı dandik diyorsam bu oyuna yapılan modun dandikliğidir diyelim. E, gerçekle bir bağlantısı yoktur. Hadi bakayım. Dostlar bu arada bakın o da o kadar sıcak ki şu jeller var ya, şu jeller. Ha bu jellerden aldım abi. Yapacak bir şey yok. Böyle yan tarafta hap şey vuruyor. Her vurdu soğutuyor. O da güzel oluyor ya. Klima almayı düşünüyorum. İnşallah. <laughs> Klima alırsam güzel olacak da benim oda böyle çapraz indiği için klima da takamıyoruz. Vay arkadaşım teras arasında olmanın kötü yanları var. Geceleri çok sıcak oluyor. Yandım anam. Neyse bu araba burada kalsın, ben sonra iki arabaya geçeyim. Niye dert yanmaya başladım ya? Çok sıcak ama yanıyorum abi. Yürü bakayım Toyota. Geçenlerde bir pardon Ram bu Ram pardon. Kenan kardeşimin arabası. Yalnız bu Kenan bir şey diyeyim. Bu araba çok güçlü. Aşırı güçlü bir araba. Ama dengesi biraz sıkıntı be. Haberin olsun yani. Buna bir denge bir şey yaptır yani. Böyle olmaz yani. Dengesine bir çözüm bulmak lazım. Araba her an yamulacak, böyle atacak gibi hissettiriyor.
Pick-up'ların en güçlüsü diyebilirim ama bugüne kadar harbiden pick-up'larda en güçlü, en güzelleri de diyebilirim açıkçası. Abi iddialı yani. Bizim muhtarın arabasını ne zaman görmüyoruz pick-up'larda ya. Harbiden muhtarın arabalarını ben niye bozuk muydu lan hatırlamıyorum da şimdi. <laughs> En son ne zaman kullandım? Kar videosunda mı kullanmıştım? Aynen kar videosunda kullanmıştım o yüzden. Şimdi bakalım ya bir şey diyeceğim. E, yüksek arabanın olmanın faydaları bakın hiç bana mısın demeden gidiyor. Abi sola çekme, sola çekme. Aradan girersin, girdi. Oha çok iyi gidiyor. Fazla hızlı gidiyor. Dur kayma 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 ya. Kayma işte ya. Allah ortadan geçerse birincisin. Oha. O nasıl oldu lan? O nasıl oldu oğlum? Adam araba neresi takılmış olabilir ya? Abi araba neresi takılmış olabilir ki ya? Çok saçması, çalışır mı çalışmazsa çalışırsa sıkıntı. Bir de araba parçaları ayrıldı. Kaç parça ayrıldı? Ulan transit mi neydi birinciyi buraya kadar gelmiş. Oy ta buraya kadar parça gelmiş ama biz şuna bakıyoruz. Şu kalan parça. Neyse en son bakarız, bunu geçebilecek araba sayısı çok az. Bu gerçekten yüksek bir araba. Eğer tekeri takip edersek teker daha sonra kadar gitti. Teker önemli. Teker önemli. Tekere bir helal olsun alırım dostlar. <laughs> Teker bizim kanalda çok önemli bir yere sahip, görüyorsunuz. Manyak haritayı bitirdi. Öyle böyle değil. Burada bırakıyoruz. Yapacak bir şey yok. Gelen araba ona vurur. Yapacak bir şey yok. Orhan Aşçı kardeşimin arabası. Buradan selamlar olsun. Hafiften böyle şey oldu. Araba içi çok güzel. İçi harbiden üst düzey abi. Ama dışı niye böyle bilmiyorum ya. Bak dışına bak. Gel mi? Ben lan böyle. Bu arabayı böyle hiç yakışmış mı? Dünkü haritada yapabilirsem S U V'larla, yani bu tarz arabalarla multiplayer bir şekilde Serhan abilerle oynamayı düşünüyorum. Anlatacağım onları. Harita çok hoşuma gitti çünkü benim dün Kamaz sürdük. Kamaz tat vermedi bana açıkçası. Harbiden Kamaz hiç tat vermedi. Biraz hızlansın, bu çok yavaş kaldı. Bu yüzden onu bir daha yapmak istiyorum. En kısa zamanda tekrar alacağım. Kamaz'da vites değiştirme o bu şu bayağı sorun yaşadık. Videoyu da paylaşmak zorunda kaldım çünkü çok geç kaldığım için hızlı bir şekilde çektim. Çektiğim için de paylaşmak zorunda kaldım ama yani <laughs> yorumlardan yazılanlardan anladığınız kadarıyla o bölüm sevilmemiş. Haklısınız Allah, ne deseniz haklısınız. Yalnız bir şey diyeceğim. Araba benim kabahatim. Motor şeyine bakıyordum, ışığına bakıyordum, tamam mı? Yola bakmadım. Hadi lan toplarsın, gidersin oğlum sen. Sen gidersin oğlum, sen kralsın lan. Kralsın, en hızlı sulsun sen lan. <laughs> Yürü aslanım benim. En iyi sensin koçum benim. Ulan o kadar övdük övdük geldiğin yere bak ya. Vay arkadaş ya. He. Hadi lan düzelirsin koçum. Düzel.
Vay arkadaş erken öldü. Aa bir dakika bir dakika, gaza basmak yok. Kaldığı yerde kalacak. Tam dur dur gitme. Gitme lan, şurada dur. Hah böyle kal. Gitmek yok. En son buraya kadar geldin. Şimdi hile yapmayalım. Harama hile karıştırmayalım kardeşim. <laughs> Değil mi? Sonra işlemiyorum. Aha efsane araba. Renault Captur. Kaptır kaptır git bakayım ha. Efsane espri değil mi ya? Abi o hay en uzun rampa mıydı lan? O çok güzel sevilmişti ya. Hadi bakayım kaptır git. <laughs> Yürü bak şöyle gaza basalım. Sağ solu böyle kontrol ederek. Arka tekerler kocaman. Arabanın tekerlekleri kocaman. Bu arabaya göre bu tekerler çok kocaman. Bir tane videoda bu arabanın çok küçük tekerlekleri vardı, tamam mı? Bizim has kadroya orada bağırdım ben ki kim aldı lan bu tekeri? Video çekip ondan sonra getirin dedim. Adamlar gitmiş en büyük tekeri takmışlar. Bu kadar da değil be. Tamam küçük tekeri sevmiyoruz ama bu da çok büyük olmuş aga. Allah ne oldu lan? Araba olduğu yerde zıpladı be. Taşa mı değdi acaba? Valla fark etmiyor neye dedim, neyse videoda izleriz. Bir anda kedi kedi zıpladı abi, böyle olmaz ki ya. Sakin ol kuzum, sakin ol. Ha, aradan git. Şu taşlardan sağlam geç. Şurada aradan geçsene. Anam burası daha tehlikeli mi? Ama daha deminki araba buradan gitti. Vay arkadaş tekerler arabayı terk etti. Abim sakin. Sakin ol kuzum. Sakin ol. Yukarıdan zıpla be. Aga be. Olmadı. Vallahi olmadı. Ne yaptınız? Ne yaptık şimdi? Bakın çalışıyor mu? Araba çalışıyor da kötü yerde kaldı ya. Ben dedim biraz daha gider diye düşünüyordum Captur'u. En azından bunu bir geçmesi lazımdı be. Ha ne diyorsun? Ya buraya geçseydi, buraya da geçseydi, şurada kalsaydı güzeldi. Çünkü Captur'u seviyorum. Renault Captur'la ben ilk kanalı B M G'ye başladığım zamanlar bir tane haritada oynadım. O haritayı bir türlü bulamıyorum ya. Çok güzel haritaydı ya. Hatta offroad araçla devrilen offroad aracını winch'le çektiğim bir bölüm var o haritada. İlk defa winch'i kullandığım zamanlar diye hatırlıyorum ama net emin değilim. Çok güzel bir video. Neyse geç. Ronnie ne haber lan köftelerin efendisi? Yürü bakayım zibidi. Ulan ne arabasın lan sen var ya. Ulan ne var ya. Yalnız kocaman oldu. Büyüdü abisi büyüdü. Ronnie küçücüktü büyüdü boyadı bir de saçlarını boyadı. Arabayı da boyadılar. Ne oldu lan bu arabayı? <laughs> Eskiden kimse yüzüne bakmadı. Şimdi herkes istiyor Rooney. Tabi lan ister. Dünkü videoda gene böyleydi değil mi? Hatırlamıyorum. Dünkü videoda pasaklı halini mi çıkartmıştım yoksa bu hali miydi? Yalnız bu haliyle biraz yol tutuşu kötüleşmiş. Rooney'nin sesi de gitmiş. Hasta olmuş. Buna bir soğuk algınlığı ilacı ilacı bir şey içirin. Rahatlasın bu. Arabanın motoru patladı patlayacak. Patladı. Ha dedim patladı patlayacak demeye kalmadan arabanın motoru istifasını verdi, geçmiş olsun.
Buradan bu şekilde devam. Sağdan çok da sağ, Allah dur. İyi tuttum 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 tuttum, yapma ya. Abi orada ne varsa orada arabalar bir şey bak, ortadan geç. Of geçti. Çok iyi. Hadi devam, hadi devam aslanım. Çıkma yukarı. Çıkma oğlum oraya. Niye çıkıyorsun ya? Düz devam etsene. Niye çıktın oraya aslanım ya? Al işte. Heh. Mutlu musun şimdi? Kaya kaya aşağı gideceksin. Belki şurada hızını alabilir. Oraya kadar gider mi bilmiyorum ama. Gider mi lan? Direksiyon dönüyor ama kendisi. Hadi Allah, teker yamuldu. Burada bir hızlanabilir. Burası çünkü buz ya. Bak hızlandı. <laughs> Biliyorum yani buzladım. Ama burada ne yapacak? Burada öldü ya. Bu ortadaki refüje vurur. Dedim mi dedim. Demedim bir şey söyleyeyim ben. Aha gidiyor. Hala gidiyor. Bir daha refüje vuracak. Lan sola doğru git lan. Hadi sola doğru. Aa, bitti. Neyse en azından egzoz sağlam. <laughs> Egzoz önemli beyler. Bakın egzoz yandan çıktı. Egzoz alttan yukarı çıktı. Helal olsun egzoza. Egzozu buradan bir saygılarımızı alalım. Geç. Skoda Karoq muydu? Kodiaq muydu? Neydin lan sen? Dur bakayım. Karoq mu? Aynen Karoq. Skoda Karoq severim. Adını bilmiyorum ama olsun severim. Bizi bilirsiniz. Sev, o sev, bilmesek de severiz. Bilsek de severiz. Ufaktan bir gaza basalım. Şuradan. Bundan sonra sağa solu kestirip. Dırıt. Ya bu gerçek. Pes etme kardeş. Şöyle devam ki. Evet. Otomatik vitesin faydalı. Kendi kendine vites atıyor. Bunun motoru bozulmaz mesela. Şanzımanı da bozulmaz. Bu gider. De bu yere yakın işte, o sıkıntı. Bu gider de. Nasıl gider? O biraz sıkıntı. Allah. Ha, iyi. İyi. Sakin ol. Bundan böyle. Of. Fena. Çok fena. Hadi dört teker üstüne kon. Allah. Gider mi ya? Abi bu gidiyor ya böyle. Nasıl gidecek ki? Burada biraz sıkıntı. Ortadan giderse Toyota'yı da alır yanına götür gibime geliyor. Ama ortaya gider mi o biraz sıkıntı. Çünkü sola sağa doğru gidiyor. Geçmiş olsun, gidemedi. Öldüm çık. Ne güzel geldim vurdum lan öyle. Minnoş. Güzel vardı abi. Hakkını yemeyelim. On numara geldi burada. Geç. Subaru Forester mıdır nedir? Bu araba S U V mu pick-up mı artık? Pardon S U V mu artık ne olduğunu bilmiyorum. Gördüm indirdim ama indirilmiş gibi koydum. Bilmiyorum. Arabanın içi falan da turuncu böyle. Ama hoşuma gide gitmeli değil yani ya. Güzel yani. Ama gerçekten S U V mu yoksa ne, he, bu ne diyorlar bu uzun kasa ne station wagon mu araba bilmiyorum. Koydum. Yani Subaru'da olsun yani. Olmasın mı?
Olsun. Subaru iyidir. Şöyle tek tek geçer. Aradan sağ sol kes. Bir sağ bir sol kes. Yalnız araba ha dört çarpı dört olduğu için <laughs> eşik gitmeyince tekerlekleri yapıyor. Arkası kilitli, Allah. Kilitli diferansiyel galiba. Ne oldu lan? Oğlum araba kendi kendine takla attı ya. Dur lan, ne yaptın sen? Biri bana bunu anlatabilir mi? Bu araba şimdi ne yapmak istedi? Bir de kaldığı yere bak. Burada kalması çok kötü. Burada kalamaz. Biz arabayla bunun yanından nasıl geçeceğiz? Yapacak bir şey yok. Her arabada olduğu gibi bu da kaldı yani burada. Gelden arabalar ya şu yandan geçer ya ölür diyeceğim de abi Toyota geliyor ya arkadan. Abi. Yalnız bu var ya, onu biçer geçer ezer öldürür bitirir. Uf bu ne? <laughs> Çok güzel değil mi ya bu araba? Bakayım altına çalışıyorum. Abi bak detayı kes. Dön bakayım bir. Bak şimdi izle. Detayı görüyor musun? Çok iyi değil mi ya? Yürü bakayım. yirmi yirmi beşe gelince gazı bırakıyorum ayağımdan. Yalnız bu biraz büyük, heybetli bir araba. Yani korkutmadı desem yalan yani. Her an her şeyi yapabilir bu. Çok büyüksün lan. Allah seni olsun, şöyle sağ sol yapayım da. Kaymıyor. Yol çok iyi. Ağır araba sonuçta. Ama yok kayıyor. Ama yaslanmıyor. <laughs> Yaslanmıyor dediğim anda araba yan yattı. Hadi bakayım. O arada geçer mi? O biraz aklıma takılan bir soru. İnşallah geçer. Bir şey koptu orada. Hah, geçtik, güzel. Bu gider abi. Bu bana mısın demez. Yüksek araba. Yani gitmesi lazım en azından. Bir kere şuradan zıplayarak gideyim mi ya? Dur şöyle tam oturtayım. Ne olacağını merak ettim ya. Yapmasaydım keşke. Hakkını yemeyeceğim, bir daha yapacağım. Çünkü ben orada şey yaptım. Neden yaptım bilmiyorum. Keşke en son yapsaydım. Niye öyle bir şey yaptım bilmiyorum. <laughs> Buna geri gideceğim. Dedim acaba böyle konar düz konar mı diye düşündüm, tamam mı? Düz konsa oradan taşları değ-, düşsene taşlara değmeden gittiğini. Çok güzel olmaz mıydı? Hile yaptık ya. Hemen acısı çıkar tabii böyle. Hadi lan düz kon, düz kon, düz kon, düz kon. İyi iyi topladık. Durumu topladık sayılır. Toplayamamışız. Sağ ön teker kopuk gidiyor. İyi iyi topla hadi. Gidersin koçum sen. Sağ ön teker şu an hala kopuk. Gitme devam ediyor. İyisin. Allah.
Bir daha maşallah demeyeceğim. Bir daha maşallah dersem yani böyle olur işte. Olmuyor demek ki. Geç. Lada Vaz. Yok bu Lada değil. Bu Vaz mıydı? Bu Vaz mı? Lan Lada ile Vaz arasında ne fark var bilmiyorum. Aynı bence. Ama işte bir Lada bir Vaz diye geçiyor. Dur bu çok hızlı gitti. Lada'yı daha önceden yapmıştım. Lada Niva'yı. Bu Vaz diye geçiyor oyunda. Yani şeyde. Sitede. Bunu da yapayım dedim. Azerbaycanlı kardeşimize burada selamlar olsun. Onlar istiyor çünkü. Bu yüzden yapayım dedim. Sağ sol kes dırıt. Ama araba fena gitti. Bakın teke düz, teke düzse sıkıntı yok kanka, gider. Araba gider. Kaydı biraz ya. Ben yavaş gideyim diye sağ sol yaptım. Araba dengesi bozuldu. Neyse kapotu gitsin. Allah şunu takılmayalım. Sakin ol. Heh, bunu da geçeriz. Yani çok hızlı gitmeye başladı. Korkutuyor oğlum. Birinci vitesi yüz elli basıyor araba. Ne oldu? Şanzımanlar motor yeri mi değişti? Ne yaptılar yani? Hiç aktarmıyor galiba şu anda. Allah motor da gitti. Motor şimdi gitti yani. Sabahtan beri bir şey yok. Abi bu nasıl saçma bir gidiş ya. Yoldan gitsene ya. Hadi şuradan sekerek yola gir. Ya güzel dedik. Gider dedik. Adam kaplumbağa oldu ya. <laughs> Arka teker yamuk gidiyor bak. Kaliteyi görüyor musun? Kalite aga. on numara beş yıldız. İyisin. İyisin Fero. İyisin. Şöyle. Aa. Sakin. Sakin ol. Sakin sakin sakine. Gidersin yan yan böyle. İyisin. iyisin. Yapıştır bakayım. İyisin. İyisin. Allah. <laughs> Ne güzel zıpladın öyle. Aynen böyle dostum. Çok heyecanlı oynuyorum şu an var ya, pür dikkat ediyorum. Bu arabaya en azından güzel bir sonuç alsın istiyorum.
Bir taşlar var ya, ya teker araba ne hale getirdi. Ulan bu taşlar var ya, arabayı var ya öldürüyor öldürüyor. Bu taşlar olmasa var ya bütün arabalar gider. Aha bu hala gidiyormuş lan. Aldım onu da götürdüm. Bak şurayı vur. Aynen böyle devam et dostum. Aynen bu şekilde sağda kal, sağda kal. Sola gidersen ölürsün. Sola gitme, sola gitme. Allah'ım ya. Şuraya geçmese on numara gidiyordu ya. Al işte. Burada buna vurur. Bundan da buraya gelir. Burada bir zıplar gider ölür. Aa buraya geçti. İyi iyi. Dur bakalım. Merakla bekliyorum. Bir dikkat oynuyorum. Bu böyle gider. Birincimiz bu aga. Şu anda birincimiz bu. Gidiyor. Bu gider. En sona bırakayım mı? Dur bakayım. En son nereye gittiğine bakacağız. Yürü bakayım Volvo. Sen sağlamsın aga. Sen gidersin ya. Sen iyisin iyisin. Sen köftesin. İçin de güzel olsa keşke. Dışı, aa içi de güzelmiş lan. Bunun o kadar da kötü değilmiş. Hiç içine bakmamıştım. Önüne gelen beş kişiden dördü bu arabayı istiyor. Şimdi bu arabayı ben kime vereceğim? Kanalda o kadar çok isteyen var ki Volvo, Volvo, Volvo. X C doksan, X C doksan. Abi bir arabayı çok kişi isteyince vermiyorum. Çünkü birine verirsem diğerlerine ayıp olacaktır. Bekliyorum en son kim kaparsa artık. Evet birileri bıkıyor yazmaktan, başka arabalar istiyorlar. O yüzden bekletiyorum Allah. Kimse kusura bakmasın. Araba böyle zıplaya zıplaya gidiyor. Sakin ol dostum. Araba böyle gider. <laughs> Daha ne kadar gider bilmiyorum ama bu böyle gitmeye devam eder dostlar. İyisin, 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 iyisin. Geç. Şu Rubicon, çakma Rubicon. Bunu da indirmişim ama niye indirdiğimi hiç bilmiyorum. Emin on iki istemeden indirdiğim modlardan biri. Hani sadece bir arkadaşımız istiyordu zamanda. Ondan indirdim. Bir daha da kullanmam büyük ihtimal. Çünkü arabanın içi bozulmuş. Arabada kalite adına hiçbir şey yok. Görüyorsunuz. Kendine hayrı yok. Az bir şey <laughs> yan çeviriyorsun, araba direkt kayıyor. Ama ben normal hayatta Rubicon'u çok seviyorum, o ayrı bir şey. Aa bir dakika. Neyse topladık. Sağ tarafa bakıyordum kaç basacak diye. Büyük kaza yapsa bir daha yapacaktım da büyük kaza yapmadığım için. Sıkıntı yoktu. Oğlum bu birinci oluyormuş. Hayatımda bu serideki yaptığım en kötü kaza. Böyle bir şey olamaz aga. O neydi? Teker tuttu bizi geri mi çekti, ne yaptı? Burada bir yere takıldı araba, tamam mı? Önce ileri doğru esnedi, sonra daha hızlı bir şekilde geri gitti. Neyse zaten sevmiyordum arabayı. Şimdi birincimize bakmaya gidelim. En uzağa giden araba. Daha demin gidiyordu, hala gidiyor mu bilmiyorum. Nereye gitti o? Lan giden var mı daha? Aş- en aşağıda yok araba. Evet şöyle baka baka gidelim. Buralarda kimse yok. Ee, bizim daha demin ki o birinci gider dediğimiz araba nereye gitti? Bunlara baka baka gidelim. Allah Allah. Ha burada. Bu mu? Sen nesin lan? Oğlum hangi arabaydın sen? <laughs> Arabayı unuttum ya. Dur bakayım dur. Dayım sen neydin ya?
Oğlum jantı falan da mı hiç kalmadı lan markanı göstersek? Bu hangi markaydı ya? Arabayı o kadar çok dövmüşüz ki. Dur bakayım. İçine bakacağım. Ha dur. Yavaşla bakayım. Tek direksiyonu var mı? Lan direksiyonda da belli değil. Hangi arabaydı lan bu? Jant var mı? Jantlı da belli. Ha tamam. R elli. Adam adam. Birincimiz R elli. Bulana kadar canımız çıktı ama olsun. İkincimiz Toyota galiba. Bakayım. Burada bir Toyota vardı. Ha, ikincimiz Toyota. Güzel araba. Üçüncümüz Skoda ve bu kadar ya. Değerlerini saymaya gerek yok. Neyse dostlar, bir adet absürt deneyin daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma destek abone olmayı unutmayın. Bu tarz şekilde devamı gelmesi için yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Hadi bakayım.